Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone yanımda yoğunluk sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Vodafone yanımda uygulamasında yoğunluk varsa sizin yapabileceğiniz bir durum maalesef bulunmamakta. Sadece uygulamayı verilerini silip yeniden giriş yapabilirsiniz. En son çare olarak da Vodafone'la iletişime geçebilir. Bu çarkta yoğunluk oluyor. Genellikle Vodafone hediye çarkında bir süre sonra bekleyip tekrar denediğinizde, yoğunluğun geçtiği zamanlarda denediğinizde bu hatadan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.